1940 yılında Brezilya'nın küçük bir kasabasında doğdu. Adı Edson Arantes do Nascimento'ydu ama dünya onu başka bir isimle tanıdı. Pelé, yoksulluk içinde yalın ayakla top koşturduğu sokaklarda bile yeteneğiyle parlıyordu. Futbol onun için sadece bir oyun değil, adeta bir kaderdi. Henüz 15 yaşındayken Santos formasıyla profesyonel oldu, 16'sında milli takıma seçildi ve sadece 17 yaşında Dünya Kupası'nı havaya kaldırdı. Kariyeri boyunca tam 3 Dünya Kupası kazandı ve 1000'den fazla gole imza attı. O, futbolun taçsız kralı, sahaların sihirbazıydı. Futbolu bıraktıktan sonra bile bir UNICEF elçisi olarak dünyaya ilham vermeye devam etti. Onun adı sadece sahalara değil, milyonların kalbine de kazındı. Pelé, bir isimden çok daha fazlası, bir efsane, bir sembol, bir hayaldi. Bu hikaye seni etkilediyse kanalıma abone olmayı unutma. Çünkü daha nice efsane burada seni bekliyor.